Güney Afrika muhtemelen Afrika kıtasındaki en modern ülkedir. Ancak tüm büyük şehirlerine, gökdelenlerine ve yoğun trafiğine rağmen bu ülkenin günlük yaşamının ayrılmaz bir parçası olan vahşi bir doğası vardır. Ve her Güney Afrikalı bunu içgüdüsel olarak bilir. Bu onların kültürüne işlemiştir. Turistler genellikle zırhlı araçlarla safariye çıkarak yaban hayatını uzaktan gözlemler. Ancak ortalama bir Güney Afrikalı çocuk akrabalarının çiftliklerine giderek bazen yatak odalarının pencerelerin hemen dışında dolaşan yırtıcı hayvanları ve devasa memelileri görerek büyür. Günlük hayatlarında geyik ya da çiftlik hayvanları görmeyen şehir sakinleri bile yolculuklarında veya geleneksel köy ziyaretlerinde mutlaka doğayla karşılaşır. Ve büyük şehirlerin dışına çıktığınız anda insanlar artık besin zincirinin en tepesinde değildir. Megan da bu şehir sakinlerinden biriydi. Çocukken çiftliklerle çevrili küçük bir kasabada büyümüş, ailesiyle sık sık kamp yapmıştı. Doğayı iyi tanıyordu. Ancak 22 yaşında Pretoria Üniversitesi'nde öğrenciydi. Pretoria ülkenin en büyük şehirlerinden biridir. Ancak şehir merkezinden sadece bir saat uzaklaştığınızda çok sayıda yaban hayatı rezervi ve parkı bulunur. 20 Şubat 2018'de Megan ve arkadaşı Liza bu parklardan birine gidiyordu. Bu okul için yaptıkları bir görevdi. Liza gazetecilik okuyordu ve araştırmayı yapıp makaleyi yazacaktı. Megan ise fotoğraf çekip sayfa düzenini tasarlayacaktı. Zaten bilgi tasarımı alanında lisansını almıştı ve şu anda bu alanda yüksek lisans yapıyordu. Rathadow Bush Camp, Pretoria dışında yaban hayatı rezervinin ortasında bulunan bir kamp alanıydı. Binlerce hektarlık el değmemiş bozkırla çevriliydi. Lüks çadırlar doğrudan açık alanda konumlandırılmıştı. Fillerin, leoparların, zürafaların ve geyiklerin arasında kamp yapabiliyorlardı. Ancak genç kadınların bu kampa geliş sebebi tatil yapmak değildi. Onlar aslana fısıldayan adam olarak tanınan Kevin Richardson ile röportaj yapmak istiyorlardı. Kevin genellikle çiftliklerden getirilen ya da şehir yerleşimlerine çok yaklaşan aslanları koruma altına alıyordu. Terk edilmiş yavrular ve kurtarılan aslanlar da Ratadow'a getiriliyordu. Kevin hepsiyle ilgileniyor, onları besliyor ve iyileştiriyordu. Hatta küçük yavruları biberonla besliyordu. Bu aslanlar evcil değildi. Ancak Kevin'i tanıyor ve seviyorlardı. Kevin onların arasında serbestçe dolaşabiliyordu ve ona alışık oldukları için diğer insanlara karşı da az tehdit oluşturuyorlardı. Kampta ayrıca aslanları doğal yollarla avlayabileceği başka hayvanlar da vardı. Bu yüzden aslanlar hiç aç kalmamıştı. Kevin'in yaklaşımı geleneksel olmaktan uzaktı. Onun hakkında 13 kitap yazıldı ve film ekipleri onunla ve aslanlarıyla tanışmak için geliyorlardı. Güney Afrika'nın Steve Irwin olarak anılıyordu. Megan ve Liza ünlü aslana fısıldayan adamla röportaj yapmayı çok istiyorlardı ve Kevin bu isteği memnuniyetle kabul etti.
Doğayı insanlara tanıtmak için her fırsatı değerlendirmeye hazırdı. Sabah erkenden geldiklerinde bir korucu onları bekliyordu. Korucu onları kısa bir sürüşe çıkararak hayvanların doğal ortamlarında fotoğraflarını çekmelerini sağladı. Ardından Kevin ile küçük ve şirin bir restoranda öğle yemeği yediler ve röportajlarını da aynı masada gerçekleştirdiler. Kevin son derece ilginç ve samimi biriydi. Röportaj resmi bir görüşmeden çok arkadaşça bir sohbete benziyordu. Kevin'in hayatı ve içtenliği yazının kendisini adeta hazır hale getirmişti. Saat 16 civarında Megan ve Liza Kevin'a veda etti. Sabah onları gezdiren korucu ile birlikte kampın resepsiyon alanında duruyorlardı. Megan'ın kamp alanının, lüks çadırların ve personelin birkaç fotoğrafını çekmesi gerekiyordu. Kevin ise iki dişi aslanı yürüyüşe çıkarmak üzere ormana doğru gidiyordu. Bu aslanlar sadece Kevin'a alışkındı ve onu gördüklerinde sevinerek yanına geliyorlardı. Bu yürüyüş onların günlük rutinlerinden biriydi. Kadınlar kampın fotoğraflarını çekerken Kevin ve aslanlar 2 mil ileride otlak alana ulaşmıştı. Su kaynağının yakınında bir impala aslanları fark ettiğinde ormana doğru kaçtı. Dişi aslanlardan biri impalanın peşinden koşmaya başladı. Kevin bu durumu önemsiz buluyordu. Çünkü bu sık yaşanan bir şeydi. Ancak birkaç adım sonra impala ile aslanın kamp yönüne doğru ilerlediğini fark etti. Tedbirli olmak adına geriye doğru koşmaya başladı. Endişeli değildi. Çünkü bu aslanlar insanlardan uzak durmayı biliyorlardı. Ama her şeyin yolunda olduğundan emin olmak istiyordu. İmpala çalılıkların arasından hızla geçerken aslan da peşindeydi. Ancak yalnız başına bu hızlı geyiği yakalaması mümkün değildi. Nefesini toparlayıp biraz su içtikten sonra başka bir av için şansını denemesi gerekecekti. Takibi bıraktığında dişi aslan kendisini tekrar kampın başlangıç noktasında buldu. Uzakta iki kadını ve bir koruyucuyu fark etti. Bazen kampta yiyecek bulduğu oluyordu. Bu yüzden umutla en yakındaki kişiye yani Megan'a doğru ilerlemeye başladı. Megan arabaya ekipmanlarını koymakla meşguldü. Sırtı aslana dönüktü. Aslan aniden Megan'a doğru koşmaya başladı. Her şey çok hızlı ve ani gelişmişti. Az önce impalayı kovalayan aslan şimdi hedefine Megan'ı koymuştu. Arkadan hızla gelip pençelerini sırtına vurup hemen boynuna sarıldı. Megan ne olduğunu anlayamamıştı. Kimse o an ne olduğunu anlayamıyordu. Aniden ortam kaos alanına dönmüştü. Şok içinde olan biteni anlamaya çalışıyorlardı. Ama artık çok geçti. Aslan dişlerini boynundan boğazına doğru kilitlemiş ve onu boğmaya başlamıştı. Dişi aslan Megan'ı ölümcül kavramasıyla kontrol altına almıştı. Sarsmasına ya da daha fazla saldırmasına gerek kalmamıştı. Megan nefes almaya çalışıyordu ama nafileydi. Ciğerlerine hava değil kan doluyordu. Bilinci kararmaya başlamıştı.
Koruyucunun sesi ve bağırışları duyuluyordu. Liza arka planda çığlıklar atıyor ve ağlıyordu. Ardından Kevin'in gür sesi her şeyi bastırdı. Aslan Kevin'i duyunca aniden avını bıraktı. Avını ona göstermek istemişti. Ama Kevin bu kez sakin değildi. Öfkeyle bağırarak hızla yaklaşırken aslan hayatında ilk kez ondan böyle bir tepki görmüştü. Neden bu kadar kızgın olduğunu anlayamıyordu. Kevin'in öfkesinden kaçmak için ormana doğru uzaklaştı. Megan serbest kaldığı anda nefes almaya başladı. Ama bu nefes kanla doluydu. Gözleri geriye döndü ve bilincini kaybetti. Kevin ve kamp personeli hızla yaralarını sardı. Ama ambulansın gelmesi 20 dakika sürecekti. Ve o 20 dakika boyunca Megan'ın zayıflayan ve boğuklaşan soluklarını dinlediler. Kalbi ambulans gelmeden 7 dakika önce durmuştu. Tüm müdahalelere rağmen Megan kurtarılamadı. Olay yerinde öldüğü ilan edildi. Daha sonra yapılan incelemelerde hastaneye zamanında ulaşsaydı bile boğazı parçalanmış, ciğerleri kana boğulmuş olduğundan hayatta kalmasının neredeyse imkansız olduğu belirtildi. Megan yaşamını yitirmişti. Arkasında perişan bir aile, arkadaşlar ve nişanlısını bıraktı. Pretoria Üniversitesi bir dakikalık saygı duruşunda bulundu. Mezun olduğu lisede onu anmak için etkinlik düzenledi. Kevin Richardson olay sonrası mahkemeye çıkarıldı. Ancak sadece kamp alanı ile ilgili süresi geçmiş bir ruhsat nedeniyle para cezası aldı. Mahkeme herkesin Raubaş kampa girerken taşıdığı risklerin farkında olduğuna karar verdi. Saldırıyı gerçekleştiren dişi aslan Indira bir yıldan uzun süren dava sürecinin ardından itiraf edilmekten kurtuldu. Kevin ve ekibinin olayda herhangi bir kusuru olmadığı sonucuna varıldı. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.